Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Arknight'ta yeni yamamızla beraber gelen yeni karakterimiz MON3TR karakteri için şöyle güzelce bir şekilde pullarımızı harcayalım. Aylarca beklediğimiz şu güzel karakteri sonunda alabilecek miyiz? Daha doğrusu rahat alabilecek miyiz? Onu görmek istiyorum. Şimdi yavaştan yavaştan ilk önce pulumuzu, sonrasında şöyle bir shop'a mopa bakarız. Karakteri yükseltiriz. Her zaman klasik bir şekilde yaptığımız rutinimizi halletmiş oluruz. Şimdi hadi ben yavaştan başlıyorum. Şansımız bol olsun. İlk onluğu yapıştırdım. Hadi gel. Let's do this. 5 değil 6. Hadi be. Belki 6 gelirse gelir dedim. 6 yıldız. Gelmedi. Tüh, senin yapacağın işe. Hadi devam. Beni zorlama fazla. Çok daha fazla. Oho oho oho. 5 yıldız bile yok. 4 yıldız full. Hiç hoş olmadı bu. 10, 20, 30'a atıyoruz. Ya abi ya gösterip vermiyor ya. Ya böyle parlıyormuş gibi yapıyor, sonra yok ya, gerisi yok. Ayıptır be. Ayıp ayıp. Daha bir tane bile 6 yıldız göremedik ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. 5 yıldız atıp duruyor. Çok hiç hoş değil. Hiç hoş değil. 60 bul. Evet, şansımız hiç güzel gitmiyor. Hiç güzel gitmiyor şansımız. 50. Bak o kadar kasit var burada lütfen. Hadi Monster'ı çağır. 50 pul atmışım. 60'ı atacağım. Hadi lan. Aa, sonunda bir 6 yıldız. Sonunda bir 6 yıldızımız var. Kaçta? 4'te.
コードネームは
1 2
お、君がみんなの言ってたドクターちゃんね。合同予備隊 A6 のポプカル。
3.
ドクター。
Güzel. Güzel. Biraz fazla attık ama olsun. Biraz fazla attık. 60, 70. Sayamadım. 60 da herhalde. Çok fazla gitmedi en azından elimizden. Şurası 200'den fazla mıydı ya? Ben videoda bakarım bu arada buna. Neyse. O zaman ne yapalım? Gel. Yeni gelen karakterler falan var. Kasten olmuş. Güncelleme mi gelmiş? Rekord geldi. Tamam, alalım bunu. Geç bunu. Zaten bu yeni gelen harita 15 mi diyeyim artık size? Hikayenin 15. bölümü falan. Full kasit üzerine falan gidiyor. Yani kasite yoğunlaşıyor hikaye olarak falan. İyi, güzel. Seni yükselteceğim. Bekle 2 dakika. Senin potansiyelin mi var? 3 tane. Getir. Karakteri yükseltmeden önce ben unutmadan acaba geçip şey mi yapsam? Yok ya, ilk önce bir karakterimizi yükseltelim o kadar gelmişken. Başka neyimiz var? Vandela. Getir. Bu kim? Ha, bu da yeni gelen 4 yıldız karakter öyle mi? Full diyebiliyor muyuz? Full pot musun sen şu an?
Aynen. Güzel. Ama o kadar attıktan sonra yani sadece bir tane geçip de bana vermesi hoş olmadı ya. Neyse hadi gel. Monster şöyle yükseltelim.
彼女は
Ben malzemelerine önceden baktım bilerek. Sıkıntıya düşmeyelim diye video içerisinde.
我々の輪廻に終わりをもたらし、私に自由 と永遠の命。
Üstündeki de büyük geliyor ya. Tipe bak ya. <laughs> Çok tatlı ya.
彼女は、見た。
Şimdi şu eksik diyor. Oba. Oba. Bundan kaç tane istiyorsun sen? 8 tane maşallah. Getir 8 tane. O malzeme kalmadı lan. Senden 4 tane lazım diyor. Yapalım. En azından şu 3 yıldızlık malzemelerde falan yana sıkıntım yok. Geliyor. Yap bakalım. Bir de rock rock yapacaktık değil mi biz? Rock rock'tan kaç tane yapacaktım ben ya? Dur ona da bakarım ben şimdi. Bu arada yeni malzememiz gelmiş ya. Şu. 15-9. Anlaşılan bu yeni haritayla beraber 15-9 haritasını full yatacağız burada. Yatış, kamp kuracağım burada. Şimdi kaç tane istiyordun sen benden ya? Bir 5 tane yapayım bakayım. Aynen yetiyor mu? Çok güzel. Hatta 2 tane istiyormuş. Az istiyormuş ya.
生命への期待が心に一片で も残ってい る限り、繰り返される 絶望 が私に影響を及ぼす ことはない。
Güzel. Splash artı da güzelmiş ha ikisinin. Şimdi kalsit değil mi lan? He. Warframe var şurada. Emin değilim ama ona benziyor.
オリジニウムも私の 生命を停滞させることはできないんだ。
Baksana. Şunun kim olduğunu bilmiyorum. Bir 90'ımız var ya. Oba, bunun hepsini harcıyor musun? Bunların hepsi harcıyor. Yapacak bir şey yok.
彼 女は、見た。
Güzel. Niye bu da uzun sürdü lan? Hı. Şimdi şuradan gel. Şunu seç. Tamam. Hemen hızlıca bir karakterin 3. yeteneğinden M3, M1 yapmaya başlayalım. <clears throat> İlk önce senden başlayıp sonra Warframe'e döneyim. Warframe'in %50'si var. Yo, aslında ilk önce bundan başlayabilirim. Aynen. Red'inki 45. 45'ten başlatırım buna. Malzemeler de tamam. Ne gibi bir artın var senin? Bu var. Onun dışında çok bir fark yok ilk seviye için. Kötü oldu bu. Aynen şu 7'den 8 oluyor. Damage artışı var sadece. Artı 2 blok kazanıyormuş. Neyse hadi gel bakalım. Umarım ilerleyen levellerinde mi diyeyim artık. Diğerlerinde falan daha yüksek verir. Tamam mıyız? Monster'la işim bitti, güzel. Summon mu? Zaten kendisi summon oluyor. Aa doğru doğru. Şunu falan koyuyorduk.
Ha, Monster da burada. Tamam. Şimdi yapacak bir şeyimiz var mı? Shop'a geliyoruz. Şimdi shop biraz bizi zorlayacak. Ana bunlar da geldi değil mi? Aslında bunlardan bir tanesini alasım var benim ya. Bir öncekine kaçırdıydım. Ha, bir dakika şuradan direkt bakabiliyormuşum. Güzel ama benlik değil burası. Bak bu güzel. Bu çok cix duruyor. Beğendim. Onun dışında bu yani o kadar iyi değil. Şeylerinki daha güzeldi. <clears throat> Bu bin kardeşler var ya. Onlarınki daha güzeldi. Bu havalı duruyor. Ama şöyle Torsu da tam böyle ortaya zınçık gibi koymaları olmamış. Ne yapayım lan ben Torsu? Yürü git. Bu yani benlik değil bu. Yani en alınabilir gözüken şu. Öncekiler daha iyiydi aslında da. Şu güzel. En güzeli şu duruyor. Bilmiyorum, alabilirim ya onu. <clears throat> Kaç? 5 dolarmış. Şimdi kostümler. Kostümler bizi biraz acıtacak canımızı ya. Maalesef ki. Ha dur bir. 233 çok güzel. Hem şunu alabiliyor. Yok. Hem şundan da alabiliyorum. Hem de şuna bekleyeceğim ama istediğim karakter gelmesi için şuna bekleyeceğim artık. Neyse. Şimdi ben Mulies'inkinden emin değilim. Alıp almama konusunda. Çok güzel. Yeteneklerini falan bilmem ama görüntüsü falan çok güzel. 21'miş. Özel giriş animasyonu yok ama güzel. Onun dışında Logos, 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 Logos. Logos'un düz hali de çok güzel ya. Emin olamadım. Ama Mostima'nı kesin alacağım. 18 diyor. Abi bir Mostima'm yok ya. Bir şerefsiz oyun bana bir Mostima vermedi ya. Yazıklar olsun sana ya. Neyse alayım ben bunu. Çok güzel kostüm bu arada. Mostima'm olursa bir gün kullanırım. Hayır. Lanet olsun. Bak bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bunu gören horror durur kendinden geç. <laughs> Oho diye. Bence gayet de güzel ya. Oba. Şurayı gördünüz mü? Hem de bu karakterle ilişkilendirilmiş şarkılar falan var. Bir de güzel şarkılar buradakiler. Şunu tam emin değilim, hatırlamıyorum da şu çok güzel mesela. Arsonist de çok güzel. Şu ilk çıkan güzel sağlam şarkılar var. Emin olamadım. Emin olamadım, emin olamadım, emin olamadım. Şu üçüne emin değilim. Dursun bir. Silver Ash'i kesin alacağım. Zaten Silver Ash kasıyorum bu aralar. Dursun, Silver Ash'im de var zaten. Alalım dursun. Güzel güzel. Ama şimdi buradakiler çok da 50-50 yok bir şey. Tamam.
Emin olamadım, emin olamadım. Çünkü neden emin olamadım? Bak Ines'in bir kostümü var ya, o çok güzel zaten. O acayip iyi. Hani buna gerek var mı emin değilim ya. Onun dışında logosun ki öyle anlı şanlı değil ama Allah gitsin ya. Ya hayır ya, gitmiyor ya. Gidiyor. Originumlarım gidiyor. Giyek gel. Kostümlü dursun bari en azından. Alalım. Ines ya. Ines'e değer. Yapıştır. Gitti güzelim originumlarım. Tamam. Şunu beklesin biraz. Şu beklesin biraz. Şuna bak. 300'den fazlaydı lan. 247'ye düştü. Ha, dur bir. O değil. Şimdi bak normal hali zaten çok güzel. Şu kostümünden bahsediyordum. Ya bu kostüm oyun içerisinde falan da çok güzelken şu splash art'ı falan ayrı bir muazzam. Baksana. O yüzden birazcık şüpheye düştüm. Onun dışında logosu yani zaten kostümü yok ama logosu kendi şu düz hali bile çok güzel. Ve pek bir fark yok gibi ya. Boşa kandırılmış gibi hissediyorum kendimi şu an. Onun dışında Silver Ash. Silver Ash'i kasacağım. Malzemem yok. Daha doğrusu şunu çeviremiyorum. Şundan var ama çeviremiyorum. Çevirsem ne olacak sanki? Malzeme kalmadı ki. XP malzemesi kalmadı. Şu kalmadı. Şuna bak. 2 milyondan fazlaydı lan. Gel. Şuraya bakalım bir de. Ep 15. Ep 14. Yani 14. bölüm böyle değildi değil mi ya? Değildi, değildi. Ben bunu unutmuşum. Çok güzel duruyor lan. 13 gün mü? Vere vere 13 gün mü verdiniz cidden? Biz var. Ha, yeni madalyalar tamam. Off board checklist. Ha. Buraları temizleyince sana güzel ödüllerimiz var diyor. En kötü yani video içerisinde normal canlı yayın yapacaktım da canlı yayın yapamam yani şu an. Onun için pek fazla zamanım yok ama en kötü ya kaldığım yerden devam ederim canlı yayında. Ya da bu health stage'leri var ya şunlar. H15 4, H15 1 falan. Bunları canlı yayında yapmaya çalışırız en kötü. Shop'a bakayım bir de. Shop'ta ne var? <clears throat> Ne lan? İçeriğine bakamıyor muyum? Neyse o zaman boş ver.
Tamam. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Yani videonun bu dakikasına kadar izlediğiniz için. Umarım siz de yani istiyorsanız bu karakteri hani alabilmişsinizdir. Şansınız bol olsun diyorum. Büyük ihtimal atmışsınızdır da ben yine de şimdiden sizlere bol şanslar diliyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.